E T V Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Erciyes Üniversitesi'nde rutin bir sağlık kontrolünden geçti. Başkan Büyükkılıç'a kontroller kapsamında anjiyo işlemi uygulanırken operasyon başarıyla gerçekleştirildi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Erciyes Üniversitesi'nde rutin bir sağlık kontrolünden geçti. Başkan Büyükkılıç'a kontroller kapsamında anjiyo işlemi uygulanırken operasyon başarıyla gerçekleştirildi. Başkan Büyükkılıç'ın sağlık durumu ile ilgili eşi Necmiye Büyükkılıç basın mensuplarına şunları söyledi.
Çok yoruluyor. İhmal, kendini çok ihmal ediyor. En büyük şeyimiz o oldu zaten. Ya her gün her Allah'ın günü yani gece geç yer olursa sabah kalk yürü. Yani bu can da lazım yani işte canı, canı hiç, hiçe saydığı için. Ya o da tabii ki o da önemli de her şeyde de bence şey var. Karar var, dozu var. Çok şükür iyi iyi elhamdülillah.
Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Başkan Büyükkılıç'a Erciyes Üniversitesi'nde geçmiş olsun ziyaretinde bulundu.
Büyükşehir Belediye Başkanımızı şimdi ziyaret ettik, sohbet ettik. Hepinize selamları var. Ee, sağ olsun hocam da e, gerekli müdahale yapmışlar. Ancak hiçbir şey yok. Bir kere yarın görevinin başında. Kendisi gece birazcık göğsünde hafif rahatsızlık hissetmiş. Yürüyerek kendisi gelmiş zaten buraya. Evet. Geldikten sonra da kontrol amaçlı bir anjiyo yapılıyor. Anjiyoda hiçbir şey çıkmadığını arkadaşlarımız görüyorlar. E biz de tabii endişe ettik, şehir de endişe etti. Geldik, kendisiyle de konuştuk, sohbet ettik. Sizlerin de burada olduğunu söyledik. Selam söyledi. Geçmiş olsun dedi, yarın görevin başındayım dedi. Biz de çok mutlu bir şekilde ayrılıyoruz buradan. Şakalaştık yine. Hatta bir açıklamayı sen yap dedim de biraz durayım dedi yani.
Altın fiyatının pahalı seyrettiği şu günlerde Kayseri'de yaşayan vatandaşlara yatırım için ya da hediyelik altın alabiliyor musunuz sorusunu yönelttik. İşte cevaplar.
Hediyelik ya da yatırım amaçlı altın alabiliyor musunuz?
Hayır. Ne yatırım olarak ne de düğün olarak alamıyoruz.
Asgari ücretim de yok, maaşım da yok. Biz nasıl alalım, değil mi?
Canım nasıl alabileceğiz ki? Yani nasıl alabileceğiz? Siz, siz alabilir misiniz? Yani bir asgari ücretle nasıl alabiliriz? Ev kira, şu bu. Alamayız.
Hele zaten şimdi düğünlerde falan e, çeyrek takmak ya da ne bileyim işte yarımlık falan neredeyse bitti. Artık insanlar ancak yani takabilme mecburiyeti varsa bile grama yöneldi. Kimisi borç yapıyor. Ben esnaflık yapıyorum. Kimisi borca harca. Kredi kartına alsalar komisyon kesiyorlar. Ancak ki gram olarak yapabiliyorlar.
Yatırım olarak da altını alma gibi bir ihtimalimiz yok. Yani çünkü her şey çok pahalı. Yani bu yükün altından kalkmak da kolay değil. Yani o yüzden değişik şekilde e, yatırım yapılabilir. Ama şu an yapın, yatırım yapılacak bir durum yok.
Çünkü günümüzü kurtardığımızda biz ona şükrediyoruz.
Şu anda o kadar bir gücümüz yok. Yani kendi geçimimizi zor sağlıyoruz şu anda. Ee, ekonomik bir küçülmeye gittik yani insanlar olarak.
Berbat yani, hayat pahalı.
Vallahi hiçbir şey alamıyoruz. Ticaret yapıyoruz. Ben prefabrik ev işleri falan yapıyorum. Ee, müşteriyle konuşuyoruz. Konuştuğumuzda teyitlemiyor. Borç veriyoruz, borcumuzu alamıyoruz. Malzeme veriyoruz, onu alamıyoruz.
Alamıyor kızım. Pahalandı. Nasıl alalım ki ne? Yatırımlık alamam. Aldık önce ama. Yatırımlık aldık önce. Arabamızı büyüttük.
Yani zor, zorlanıyoruz alma, alırken.
Domates konservesi bütçeyi zorluyor. Pazarda konservelik domatesin kilosu yirmi beş liradan başlıyor. Hem domates hem kavanoz pahalanınca vatandaş konserve yapmakta zorlandığını söylüyor.
Kışlık domates en az yüz kilo alacak. Efendime söyleyeyim on kilo biber içine. Onun yanına samırsak alacak iki kilo. Yani kışlık melemenini yapacak. İdeal bir aile için uygun yani.
Kış hazırlıklarının yavaş yavaş başlamasıyla birlikte vatandaşlar da kışlık konserveler için kolları sıvadı. Pazarda alışveriş yapan vatandaşlar bu sene fiyatların yüksek olduğunu dile getirerek fiyatların düşmesi için beklediklerini aktardı. Domatesin fiyatı yirmi beş T L'den tezgahlarda yerini alırken bir litrelik cam kavanoz kapağı ile birlikte tanesi on beş T L'den satılmaya başlandı.
yirmi liradan aşağı değil.
Evet yapıyoruz da maliyetini bu sene çok pahalı.
Vallahi daha yeni yeni başlıyor. Biz biraz gece alıyoruz. Böyle Ağustos sonu gibi, Eylül başı gibi. Fiyatlar da iyi şu an, fena değil. Salçalıklar biraz daha sanki uygun olsa iyi olur.
Dün yaptım, gayet iyi yaptım yani. Biraz zorlandım ama yaptık.
Maliyet ne kadar acaba domatesin, biberin kilosu?
Yerine göre değişiyor, mahallesine göre değişiyor.
Ben başlamadım henüz. Ee, geçen yıldan kaldığı için herhalde onunla idare ederim.
Fiyatlardan bir bilginiz var mı?
Ee, yani yapmayacağım için de pek ilgilenmedim.
Domates, biber ucuz şu anda. Yani halkın bütçesine uygun. yirmiye yirmi beşe domates satıyoruz, kırk elli liraya biber satıyoruz efendim.
Kayseri Ticaret Borsası Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı Recep Bağlamış beraberindeki heyetle birlikte Ankara'da bir dizi temaslarda bulundu.
Kayseri Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Recep Bağlamış, beraberinde Vali Yardımcısı Ömer Tekeş, İl Tarım ve Orman Müdürü Bülent Saklav, Organize Tarım ve Hayvancılık Daire Başkanı Deniz Oruç ve Kayseri Ticaret Borsası Genel Sekreteri Burak Yıldırım ile birlikte Ankara'da bir dizi temaslarda bulundu. Heyet, Kayseri'nin tarım geleceğini şekillendirecek ve Türkiye'ye örnek olacak Kocasinan Jeotermal Kaynaklı Sera Organize Tarım Bölgesi projesinin hızla hayata geçirilmesi için kritik görüşmeler gerçekleştirdi. Bu kapsamda AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, projeye verdiği güçlü destek ve ihalenin planlanandan daha erken yapılması için yürüttüğü girişimlerle Kayseri'ye önemli bir vizyon kazandırdı. Tarım Reformu Genel Müdürlüğü ile yapılan görüşmelerde yatırım planı kapsamında ihaleye çıkılması için teknik ve idari süreçlerin hızlandırılması kararlaştırıldı.
Maden Tetkik ve Arama Genel Müdürü Vedat Yanık ile görüşülerek projenin jeotermal kaynak potansiyeli ve teknik altyapı çalışmaları ele alındı. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı Tarım Daire Başkanı Doktor Hakan Günlü ile gerçekleştirilen görüşmede projenin merkezi, bütçedeki yeri ve finansman boyutu değerlendirildi. Başkan Bağlamış görüşmelerin ardından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Kayseri tarımının geleceği için tarihi bir adım atıyoruz. Kocasinan'da kurulacak jeotermal kaynaklı Sera O T B projemiz, şehrimizin tarımsal üretimde öncü bir merkez haline gelmesini sağlayacak. Ankara'da gerçekleştirdiğimiz temaslar neticesinde projemizin yıl bitmeden ihaleye çıkarılması için önemli aşamalar kaydettik. Özellikle AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ın projeye verdiği güçlü destek ve sürecin hazırlanması için gösterdiği çabalar Kayseri adına bizleri son derece memnun etti.
Kayseri'nin en kapsamlı kentsel dönüşüm projelerinden biri olan üç virgül yirmi beş milyar T L yatırım maliyetli Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi hem şehre hem de bölge sakinlerine geleceğe yönelik güvenli, konforlu ve estetik bir yaşam alanı sunuyor.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç'ın liderliğinde hayata geçirilen Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi hem deprem güvenliği hem de çevre dostu yapılarıyla Kayseri'ye modern bir yaşam alanı sunuyor. İlk etap tamamlanırken ikinci etapın hızla ilerlemesiyle birlikte Oruç Reis, bölgedeki dönüşümün simgesi haline geliyor. Projenin ilk etabı bölge sakinlerine beş yüz yetmiş iki bağımsız bölüm sunarak büyük bir aşama kaydetti. Birinci etapta üç yüz otuz adet iki artı bir, yüz otuz iki adet üç artı bir ve yüz on adet üç artı bir konut yapılarak hak sahiplerine teslim edildi. Ayrıca bir cami ve altı ticaret alanı da projeye dahil edildi. Yapımı tamamlanan ilk etap ile birlikte toplamda seksen üç bin metrekare inşaat alanı oluşturulmuşken yaklaşık altmış bin metrekare yeşil alanda yaşam kalitesini arttırmaya yönelik olarak projeye entegre edildi. Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi'nin ikinci etabı ise hızla ilerliyor. Şu ana kadar altı yüz on sekiz bağımsız bölümün inşası için yapım süreci devam ediyor. İkinci etap kapsamında yüz seksen yedi adet iki artı bir, iki yüz seksen yedi adet üç artı bir ve yüz kırk dört adet üç artı bir konut yapılacak. İnşaat süreci yüzde doksan beş seviyelerine ulaşmışken teslimatların Eylül-Ekim aylarında yapılması hedefleniyor. Toplamda doksan beş bin metrekarelik inşaat alanı ve altmış bin metrekare yeşil alanla ikinci etapta tıpkı ilk etap gibi çevre dostu ve sosyal yaşamı destekleyen bir proje olarak şekilleniyor.
İlçede altı bölgede hayata geçirdiği kentsel dönüşüm çalışmalarıyla birçok belediyeye örnek olan Melikgazi Belediyesi'nin Altınoluk Mahallesi'nde hayata geçirdiği vizyon çalışmalardan bir tanesi olan yüz yirmi adet bahçeli ev projesi hızla yükseliyor.
İnsanı merkez alan şehirleşmeye örnek projelerden birini hayata geçirdiklerini ve projenin çok hızlı bir şekilde ilerlediğini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doçent Doktor Mustafa Palancıoğlu, Kayseri'mize ilk yatay mimari örneğini biz Melikgazi Belediyesi olarak hayata geçirdik. Lokasyon olarak oldukça merkezi bir alanda yer alıyor. Altınoluk mahallemizde iki katlı yüz yirmi adet bahçeli evimiz, çocuk oyun alanları, peyzajı, otoparkı, bahçeleri, çatısında G E S ve ayrıca yağmur suyu toplama alanı ile birçok kişinin yaşamak için tercih edeceği özelliklere sahip bir yer olacak. Her bir blokta dört adet bahçeli ev var. Site konseptinde olan projemizde küçük küçük yüz metrekarelik bahçelerde yer alacak. Herkes kendi bahçesinde ekip dikebilecek. Buralarda inşallah eski mahalle kültürü yeniden canlanacak, birlik ve beraberlik pekişecek dedi.
Kocasinan Belediye Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar, iki bin yirmi yılında hizmete sunulan ve Türkiye'de ilk olan sistemle bugüne kadar iki milyon beş yüz elli kilogram ambalaj atığı, bin yedi yüz elli kilogram atık pil ve on dört bin dokuz yüz elli litre atık yağın kaynağından ayrıştırı-, ayrıştırılarak toplandığını belirterek geri dönüşüme büyük katkı sağladıklarını söyledi. Sıfır atık projesine yaptıkları yatırımlarla dikkat çektiklerini vurgulayan Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, Türkiye'de ilk kez Kayseri'de vatandaşların hizmetine sunulan araç sayesinde hem çevreye hem de ülke ekonomisine katkı sunduklarını kaydetti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın himayelerinde Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından yürütülen Sıfır Atık Projesi kapsamında farklı ve örnek çalışmalar gerçekleştirdiklerinin altını çizen Başkan Çolak Bayraktar, hatırlanacağı üzere iki bin yirmi yılının Mayıs ayında Türkiye'de ilk defa hizmete sunduğumuz ikili toplama aracıyla kaynağından ayrıştırılmış ambalaj atıklarıyla evsel atıkları aynı anda toplayarak geri dönüşüme büyük katkı sağlıyoruz. Türkiye'de ilk kez Kayseri ve Kocasinan'ın yollarında hemşehrilerimize hizmet veren bu araç birden fazla haznesi sayesinde geri dönüşüm atıklarını ayrı ayrı toplayabiliyor. Ayrıca pil ve atık yağları da kaynağından ayrıştırılmış şekilde toplayarak çevrenin korunmasına katkı sunuyoruz. Geçtiğimiz yıllardaysa yine Kayseri'de ilk olan geri dönüşüm aracını bünyemize kattık. Bu yeni araçla Kocasinan sakinlerimizin evlerinde toplanan ambalaj atıklarıyla iş yerlerinde toplanan ambalaj atıkları ayrıştırılmış şekilde topluyoruz. Bu aracın diğer araçlardan farklı özellikleri var. Özellikle malzemeleri ayrıştırabilen ve üzerinde tartı sistemi olan bu araç Kayseri'de ilk defa Kocasinan sokaklarında hizmet vermeye başladı. Sıfır atık projesi kapsamında kaynağından ambalaj atıklarının ayrıştırılmış olarak toplanması ve bu şekilde çevreyi koruyarak ekonomiye daha fazla katkı sağlanması son derece önemli ve değerlidir ifadelerine yer verdi.
Talas Belediyesi'nin iki bin yirmi beş Aile Yılı kapsamında hayata geçirdiği Kar Tanesi Gelinlik Evi kısa sürede büyük ilgi gördü. Açıldığı günden bu yana yetmiş iki gelin adayı cüzi miktardaki kiralama ücreti karşılığında buradan faydalanarak en mutlu günlerine hazırlanmanın heyecanını yaşadı.
Genç kızların hayallerini gerçeğe dönüştürmek amacıyla kurulan Kar Tanesi Gelinlik Evi hem gelinlik hem de bindallı seçeneklerle hizmet veriyor. Kendisine ait özel bir binada hizmet veren Gelinlik Evi'nde beş yüz farklı model yer alıyor. Talas Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren bu özel mekan, gelin adaylarının bütçelerini zorlamadan gönüllerince seçim yapabilecekleri zengin bir kıyafet yelpazesi sunuyor. Mevlana Mahallesi Mehmet Tumuçin Caddesi, Öz Ustaoğlu Cami doğusunda hizmet veren Kar Tanesi Gelinlik Evi, ulaşımı kolay bir konumda yer alırken şıklığı ve zarafeti bir arada sunan modellerle dikkat çekiyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın da, Kar Tanesi Gelinlik Evi sadece bir kıyafet hizmeti değil, aynı zamanda bir iyilik, bir dayanışma örneği. Hayatlarının en özel gününe hazırlanan kızlarımızın yanlarında olmaya görebiliyoruz. Burada Kayseri ve Türkiye'nin en ünlü gelinlik firmalarından temin ettiğimiz gelinlikler var. Belediyecilik bizim için sadece altyapı ve üst yapı hizmetleri değil, aynı zamanda insanın mutluluğuna katkı sağlamaktır. iki bin yirmi beşin aile yılı olması vesilesiyle bu hizmetimizi daha da anlamlı buluyoruz. Evlenen çiftlerimize de mutluluklar diliyoruz dedi.
E T V Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.